Yetişkin olmak diyor.
Benim de çocuğum oldu yakın bir tarihte.
Bu mu?
Evet bu.
<laughs>
Çınar Osman, senin kardeşin var mı?
Vah bunlar.
Ha, siz kardeş misiniz?
Evet. Hayır. Aslında ben senin kardeşim yani.
Alp de burada. Alp abi hoş geldin. Alp de burada işte. Ay Alp demeyeceksin, Alp abi.
Arkadaşlar merhaba.
Ben senin filmini izlemiştim.
Benim
Ben de. Ben seni izlemiştim Alp abi.
izlemiştiniz. O zaman senin ismin neydi?
Elif Beren.
Benim ismim de Çınar Osman.
Arkadaşım senin adın ne?
Poyraz.
Hoş geldiniz. Önce Elif Hanım, çok güzelsiniz bugün. Ayakkabılarınızdan çorabınıza, eteğinize, kıyafetinize, tokanıza kadar çok güzelsiniz.
<laughs>
Çınar Osman, senin kardeşin var mı?
Vah bunlar.
Ha, siz kardeş misiniz?
Evet.
Hayır.
Aslında ben senin kardeşim yani.
Yani tanıştık. Tanıştık.
Sevdiğin için mi kardeşim diyorsun?
Bir de ablamın kardeşi var. Onun ismi de...
Çınar Osman mı?
İsmi bilmiyorum ama.
Peki Poyraz?
Benim bir tane kardeşim var ama ayrı evlerde yaşıyoruz.
Nasıl yani?
Villa. Villa villamış.
Bilmiyorum.
Ha, villada.
Evet.
Kardeşin de senden küçük mü büyük mü?
Benden küçük.
Kaç yaş küçük? 2 yaş.
Evet.
Sen kaç yaşındasın? 4 yaşındasın.
Evet, yani 3'e de girse benden küçük olur.
3'e de girse o maalesef küçük olacak. Kız mı erkek mi kardeşin?
Kız.
Peki arkadaşlar, şimdi bugün ne konuşacağız biliyor musunuz Poyraz?
Ne?
Yetişkin olmak.
Ben yetişkin olmayı biliyorum. Yetişkin olmak büyük insan olmak demek.
Ben de başbakan seçiyorum.
Bence sen bir tane yetişkinsin mesela.
Şimdi yetişkin olmak anladığım kadarıyla büyük olmak, doğru mu?
Evet, ayrıca anne babalar da bir yetişkin.
Evet.
Tebrik ederim Poyraz.
Ve çünkü onlar yumurtadan çıkmıyorlar. Onlar kalından çıkarlar.
Kadına çıkmıyorlar.
Kalından.
Allah, Allah geldi Allah.
Beni lütfen dinle.
Bazen yetişkin olursak çok dikkatli olmalıyız çünkü bazen yetişkinlere de bazı bir şeyler olabilir. Bitti.
Poyraz, teşekkür ederim. Gerçekten bir şeyler biliyorsun. Tebrik ederim. Çınar Osman, yetişkin olmak nasıl bir şey sence?
Allah babayı çocukları yaratar.
Peki, şimdi küçük çocuklar oluyor. Mesela sen küçükken kaç yaşındaydın?
Bir tane yaşındayım.
Bir tane yaşındaydın. Şimdi kaç yaşındasın?
Şimdi 15.
15 mi? 15 yaşında mısın sen?
Evet.
15 yaşında konuk alamıyoruz biz buraya.
O zaman 18.
18 olmaz. Biz küçük arkadaşlarımızı alıyoruz. Sen çok büyükmüşsün ya.
Evet.
Hayır, o 4 yaşında.
Yani boyun çocuk gibi, küçük gibi ama acaba 18 değil.
Evet.
Sen 18 yaşında değilsindir şimdi ya.
O zaman şu olsun.
Tamam, 3 olur, anlaştık. Peki sen yetişkin misin şu anda Poyraz?
Hayır. Benim konum bitmişti.
Peki bir de hanımefendiye soralım arkadaşlar, müsaade ederseniz. Elif, yetişkin olmak ne demek?
Yetişkin olmayı ben biliyorum. Yetişkin olmak büyük insanlar büyük insan demek, küçük insanlar da küçük insan demek.
Ben de şu evde yemek istiyorum.
Evet Elif, yani yetişkin olmak aslında büyümek, doğru mu arkadaşlar?
Evet, doğru.
Büyüdüğümüz zaman yetişkin oluyoruz. Poyraz'ın da dediği gibi çok dikkat etmemiz lazım. Küçükken nasıl dikkat ediyorsak büyüdüğümüzde de dikkat etmek lazım.
Ama babamın eli kırılmıştı, alçıya alındı.
Çünkü ama
Buyurun.
Evet.
evet.
Alp abi, ben seni çok özledim.
Özledin mi? Nasıl özledin?
Ama ben
Televizyonda izledim.
Televizyondan seviyorsun sen beni, görmeyince de özlüyor musun?
Evet.
Teşekkür ederim. Bu arada söylemem gerekir.
<laughs>
Elif Hanım beni koridorda buraya gelirken gördü. Koştura koştura üstüme atladı, sarıldı. Çok duygusal anlar yaşadık.
siyah ben değil mi?
Teşekkür ederim.
Ama bir kere ben seni izlemiştim, sonra tuzlan erkek dalmıştı, seni korkutmuştu. Sen de masanın altına saklanmıştın.
Ya bu neler oluyor burada, neler? Sen büyüyünce ne olacaksın Poyraz?
Ben büyüyünce ne mi olacağım?
Ben başbakan olacağım.
Ben büyüyünce fotoğrafçı olacağım. Funda eskiden fotoğrafçıydı, ben de fotoğrafçı olmayı umuyorum.
Funda eskiden fotoğrafçıydı. Funda kim?
Evet, artık öğretmenlik yapıyor.
Funda kim?
Benim öğretmenim.
Funda öğretmene selamlar, saygılar buradan. O fotoğrafçılık yapıyormuş. Sonra öğretmen, sen de fotoğrafçı olmak istiyorsun.
Evet.
Peki nerenin fotoğrafını çekeceksin? Sen düşün diyorsun yani.
Her yerin fotoğrafını çekeceğim.
Her yerin, ama mesela doğa fotoğrafçısı mı olacaksın? Hayvanları mı çekeceksin? Yoksa yemek fotoğrafçısı mı olacaksın?
Aa, ben Vahşi hayvanları çekmeyeceğim. Bir tek vahşi olmayan hayvanları çekeceğim.
Vahşi olmayan hayvanlar. Kedi, köpek gibi.
Evet öyle.
Köpek vahşi mi acaba?
Köpek vahşi değil.
Değil, tabii ki de değil. Tebrik ederim. Çınar, sen büyüyünce ne olacaksın?
Ne?
Çok merak ettim.
Başbakan.
Oy.
Neden başbakan olmak istiyorsun?
Çünkü onlar ne istiyorsa onu çağırıyor.
Ne isterse onu yapıyor diyorsun.
Evet. Ama ben hayvanlardan korkmuyorum hiç.
Oldu.
Neyden korkmuyorsun?
Bir şeyden korkmuyorum.
Sen korkusuz olduğun için başbakan mı olmak istiyorsun yoksa?
Evet.
Oo.
Ama ben korkmuyordum.
Peki başbakan olursan neleri değiştirirsin ülkede?
Adam değil değiştirelim.
Adamları mı değiştirsin?
Öyle asla yapayım.
Peki çocuklara özgü ne yapmak istersin?
Arkadaşım olmak istemiştim hep.
Çınar gerçekten de arkadaş olmak istiyor. Bütün herkes de çok da güzel, çok da hoşuma gitti. Tebrikler Çınar.
Şuradaki bunu ne zaman yapacağız?
Yapmayalım onu, sohbet edelim ya.
Aa, yapalım.
Bence çok güzel sohbet ediyoruz ama.
Hayır, hayır onu.
Ama onu yapalım bir de.
Ama ne olur ya.
Ya hayır.
Şimdi iki beyefendiyle konuştuktan sonra prensese dönüyorum. Prenses, sen büyüyünce ne olacaksın?
Başbakan. Bir de mesleğim de doktor.
Doktorlar ne yapar?
Doktorlar, çocuk doktoru olacağım ben ama çocuk doktoru kız olacak. Biz çocuklar uslu durunca da şeker balon vereceğim. Çekmeceme şeker balon dolduracağım. Sonra da kızlara, erkeklere şeker balon vereceğim.
Çok güzel. Oldu da baban sana dedi ki doktor olamazsın Elif. Hayır istemiyorum dedi. Başka ne olurdu?
Hayır, babam tamam dedi.
Ha, konuştun sen babanla bu işi. Ne zaman konuştun?
Burada en baştan tanıştık. Şimdi değil ama ben sana vermeden önce tanışmıştık. Ben babacığım doktor olabilir miyim demiştim. Ol dedi kızım dedi. Ol dedi. Sonra ben de tamam babacığım dedim.
Tebrik ederim. Bayıldım. Harika, harika. Elif, anne nasıl olunuyor?
Anne bazen çocuklar yaramaz olunca anneler bazen babalar anneler kızar.
Ama yaramaz olmaması gerekiyor o zaman çocukların, değil mi?
Evet. Ben bebekten yaramaz değildim.
Şimdi yaramaz mısın?
Evet. Ama azıcık.
Biraz kuduruyorum diyorsun böyle.
Evet.
Hafif hafif. Peki Çınar Osman, sen yaramaz bir arkadaş mısın?
Giyeyim.
Uslusun yani.
Evet. Her gün annemi dinliyorum. Yatıyorum. Yemek yiyorum.
Sonra hava arıyorum.
Çok güzel. Yatıyorsun, yemek yiyorsun, hava alıyorsun. Annen ne derse onu yapıyorsun.
Evet.
Tebrik ederim. Peki sana geliyorum. Poyraz. Sen uslu bir arkadaşımız mısın evde?
Evet.
Annenle baban ne derse hepsini yapıyor musun?
Evet yapıyorum.
Yaramazlık hiç yapmıyorsun yani.
Aa, hayır, hiç İkiniz de yaramaz değilsiniz o zaman.
Hiç yapmayalım.
İkisi de yaramaz değil, sen biraz yaramaz kaldın şimdi onların arasında.
O zaman ben değil.
Evet. Olsun.
Ben yapmadım.
Peki Elif, iyi bir anne olacak mısın sen?
Bazen çocuğum olunca kızarım.
Kızabilirsin.
Evet.
Çok yaramazlık yaparsa kızabilirsin.
Evet. Balık alalım. Yemek yapalım. Kahve yapalım. Misafir gelince kahve yapalım, çay yapalım, yemek yapalım.
Ne güzel, ne güzel.
Masayı hazırlayalım.
Çok güzel. Başka sonra herhalde masayı toplarsın sonra da herhalde.
Evet. Misafirlerimle toplarım.
Sonra anne mi gelecek?
Sonra da televizyon izleriz. Hocam gelir.
Kim gelir?
Ailemle hocam gelir. Sonra hep beraber yemek yeriz.
Güzel bir aile olursunuz anladığım kadarıyla. Peki
Bir sürü aile oluruz.
inşallah. Hemen ben Çınar Osman'a da sormak istiyorum. Çınar Osman, sen büyüyünce baba olacak mısın?
Ben büyüyünce başbakan olacağım.
Başbakan'da bir takılmış durumumuz var. Poyraz, baba olacak mısın sen büyüyünce?
Evet baba olacağım.
Nasıl bir baba olacaksın? Biraz anlatır mısın bize?
İyi bir baba.
Peki iyi baba nasıl olunur?
İyi baba. Hiç kötü kalpli olmayan, hep iyilik yap.
Peki iyi baba olmak derken mesela hep böyle çocuğunu alıp parklara falan gidersin.
Hayır, hep parka gidemeyiz çünkü her zaman eğer gidersek hiç evde
Ders çalışamazsın.
bulamayız, ders çalışamayız. Babam hem bilgisayarda işini yapamaz. Teleskopla bir şeyleri incelerken inceleyemeyiz. Bir sürü şey bölünür.
Poyraz, babanın teleskobu mu var senin?
Hayır, benim teleskopum var, benim.
He, neye bakıyorsun?
Hem de şuradan tam bana kadar. <laughs>
Neye bakıyorsun onunla?
Onunla uzaya bakıyorum.
Ne görüyorsun uzayda peki?
Ay, ay, güneş, Mars, Neptün ve güneş tabii ki de.
Yıldızlar gibi.
Çok güzel. Peki şimdi Elif, Sana bir şey soracağım. Hiç kıpırdama oradan.
Tamam. Olur.
Sen bize anne olacağım dedin ya.
Evet.
Hani ben çok emin değilim açıkçası. Yani ben de baba oldum, biliyor musun?
Evet.
Benim de çocuğum oldu yakın bir tarihte.
Bu mu?
Evet bu.
<laughs>
<laughs>
Ama bu da erkek değildi.
Evet. Şurada bir tane bebek bezi var. Doğru mu?
Evet.
Bunu bize anlatarak bebeğe bezini giydirir misin?
Şimdi bebek altını yapınca bezini alıyorsun.
Bebek altına ne yapıyor?
Tuvaletini yaparsa bezine sonra yapıyorsun. Böyle yapıyorsun. Bebeğin altını şöyle yapıyorsun. Sonra açıyorsun bunu. Sonra böyle yapıyorsun. Bunu da alıyorsun şöyle. Sonra da ay, uy, yapıştı.
Yapıştı. Evet, biraz, evet çocuk düştü. Evet. Şöyle.
Sonra böyle açıyorsun.
Evet, ben yardımcı olayım. Hı hı.
Yapıyorsun. Sonra bunu şöyle alıyorsun.
Şunu. Hı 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 hı.
Sonra şunu şöyle yapıyorsun.
Şunu şöyle ben tutayım buradan. Evet, şöyle tutalım.
Bunu şöyle yapıyorsun.
Yapıştır. Evet, onu da
Bunu da ay.
şuraya yapıştırmak gerekiyor. Evet.
Sonra bunu yapıyorsun böyle.
Tamam. Şimdi tebrik ederiz. Elif güzel bir anne olacak gibi arkadaşlar. Peki altını bağladıktan sonra kucağına nasıl alırsın Elif bebeği?
Yani ağlayınca da ayağını indiririm. Sonra
Şimdi kucağına al bakalım mesela.
ağlayınca da böyle yapalım, sallalım, uyutalım, yatağına yapalım.
Peki onu kucağına al bakalım şimdi.
Aldım. Sonra bir balonu alalım. Bu da erkek mi içiyor?
Gerçek içiyor galiba. Ben de çok eminim, sıkınca bakan başımıza ne geldi. Bastır bak.
<laughs>
Evet, al biraz dökmüş. Ver istersen biberondan.
Benimle şarkı söylesene. Konuşuyor. Tamam kızım.
Evet.
Konuştu.
Konuşan bir bebeğimiz varmış.
<laughs> Dildi. Böyle yaparım sonra da böyle babasından oynatalım.
Elif çok eminim çok.
Anneciğim, anneciğim. Tamam acık. Mama verir misin? Mama. Mamacığım. Çok lezzetli. Çok lezzetli dedi. Anneciğim, karnım acıktı.